Evet, parabol konusunun tekrarı arkadaşlar. Sorularımızı Instagram sayfasında paylaşmıştım. Şimdi size 11 tane soru çözeceğim. 11. Evet, yazılıya benzer bir tekrar olacak diyebiliriz. Peki. Birinci sorumuz fx fonksiyonu ax kare artı a küp eksi 106 fonksiyonunun eksi 2 3 kapalı aralığında ortalama değişim hızı eksi 5'miş. O halde a'yı bulunuz. Değişim hızı dendiği zaman formülümüz şuydu. F3 eksi f eksi 2 bölü 3 eksi eksi 2. Bu oranın sonucu değişim oranıdır. Değişim oranı. Değişim hızı ya da öteki adıyla ortalama değişim hızı. Evet, bu işlemin sonucunun eksi 5 olduğu söyleniyor. F3, x'lerini 3 yazıyoruz arkadaşlar. F3'ü bulmak için 9a artı a küp eksi 106 eksi, şimdi eksi 2 yazalım x yerine, 4a yine a küp eksi 106 bölü paydamız yani 5. Peki bu denklemi düzenleyelim. Payımızda arkadaşlar şöyle diyebiliriz. A küpten a küp çıktı gitti. 106 eksi 106'dan eksi 106 çıkartıyoruz. Bunlar da gitti. Aslında payımızda kim kaldı? 9a eksi 4a'dan 5a kaldı. Bu bizim payımız. Paydamız 5 ve bu işlemin sonucunun eksi 5 olduğunu biliyoruz. Bu durumda a'mız eksi 5 bulunur. Peki. Diğer sorumuz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı m fonksiyonunun pozitif olduğu en geniş aralık 5'e sonsuz olduğuna göre m değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi fonksiyonun sonuna, yani fx'in dışında arkadaşlar bir ekleme çıkarma yapıldığı zaman bunun anlamı şuydu. Fx'e ait grafiğimiz y ekseni boyunca yukarı veya aşağı taşınacak. Bunu anlıyoruz. Artı m demesiyle beraber anladığımız şey bu. M birim yukarı veya M birim aşağı indi bu adam. Ve sonucunda şu bilgi bize yeterli aslında. Sonucunda arkadaşlar fonksiyonumuzun pozitif olduğu en geniş aralığın pozitif olduğu 5'ten sonraki bölgeymiş. Yani x'imiz 5'ten sonrayken fx'in cevabı pozitif geliyormuş. Bu demek oluyor ki bizim bu grafiğimiz arkadaşlar bayağı aşağı indirilmiş demek ki ve artık bu bir bayağı aşağı indirildi. Buradan fonksiyonumuz dönüyor ve bu dönme anında grafiğimiz doğrumuz x eksenini kestiği nokta 5 noktası imiş. Yani x'imiz 5 ve 5'ten sonra, öyle değil mi? Burada söylenen şey buydu. Silelim burayı bir.
X'imiz 5'ten sonra fonksiyonumuz pozitif değer alıyor. Yani x eksenini bu adam artık 5 noktasında kesmeye başlamış. Peki o halde bu adam acaba kaç birim aşağı indirildi? Bunu bulacağız. Bunu da şuradan rahat bir şekilde yapabiliriz. Şuradaki açımıza alfa diyelim. Şuradaki açımız arkadaşlar alfa dediğimiz zaman tanjant alfa rahatça bize soruyu çözdürür. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Karşı uzunluğumuz 2. Komşu da 2. Yani tanjant alfa 1. Tabi burada alfa 45 derece geliyordu arkadaşlar. Özel bir açı gelmesi önemli değil. Bize tan alfanın 1 olması, yani tanjant alfanın sonucunun ne olduğunu bulmamız önemli. Bir daha söylüyorum. Burada alfanın 45 derece gelmesi, özel açı gelmesi bizim için önemli değil. Alfa yöndeş açılardan aşağı yansıdı ve buradaki tanjant alfamız da bu dik üçgen içindeki alfamızın da yine bir sonucunu vermesi gerekir. Karşıda gördüğü uzunluk 5. Burası 5 birim arkadaşlar ve karşı bölü komşu ne olması lazım? 1 olması lazım. Demek ki komşumuz da 5. Bu durumda arkadaşlar grafiğimiz kaç birim aşağı indirilmiş oluyor? Y eksenini 1'de kesiyordu. Şimdi ise eksi 5'te kesiyor. Yani 6 birim aşağı indirildi. Bu demek oluyor ki m sayısı eksi 6. Evet. Bir diğer sorumuz fx fonksiyonu 2 eksi m x kare eksi 3m eksi 1 x artı m artı 1 fonksiyonunun grafiği x eksenine teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı. Denklemin x eksenine teğet olması demek delta'nın 0 olması demektir. Elimizdeki fonksiyonun deltası b kare eksi 4 ac, b dediğimiz yerde 3m eksi 1 var. Önünde eksi ne var da eksi yazmıyorum arkadaşlar çünkü karesini alacağız. B kare eksi 4 AC, A dediğimiz adam 2 eksi m ve C dediğimiz adam m artı 1. Bu işlemin sonucu 0 olmalı. Evet, bu denklemi sağlayan m sayılarının çarpımını bulacağız. Düzenleyelim. 2 3m eksi 1'in karesini açalım arkadaşlar. 9m kare eksi 6m artı 1. Daha sonra eksi 4. Bunu biraz sonra dağıtacağım ama önce şu iki tane çarpanın çarpım sonucunu bulalım. Eksi m ile m'nin çarpımı eksi m kare. Eksi m ile 1'in çarpımı eksi m ve 2 ile m'nin çarpımı artı 2m. İkisini topladığımız zaman artı m yaptı. Ve 2 ile 1'in çarpımı artı 2. Şimdi eksi 4'ü paranteze dağıtıyorum. Eksi 4 ile eksi m karenin çarpımı eksi 4 artı 4 m kare. 9 m kare önde vardı. 13 m kare yaptı.
Ve eksi 4 ile m'yi çarpıyorum. Eksi 4m oldu. Eksi 6 burada vardı. Eksi 10m. 1 sabitimiz ve eksi 4 2'nin çarpımı eksi 8. 1'den 8 çıkartıyoruz. Eksi 7. Eşittir 0 tabi. İşte bu denklemi sağlayan m sayılarının çarpımı. Burada bir ikinci derece denklem var. İkinci derece denklemi sağlayan köklerin çarpımı c bölü a ile hızlıca bulunabiliyordu. Yani cevabımız eksi 7 bölü 13 oluyor. Evet, şekildeki tankın attığı top mermisi parabol şeklinde bir yay çizerek hedefe ilerliyor. Top mermisinin yatay mesafede aldığı yol x değişkeniyle tanımlamak üzere düşey mesafede aldığı yol y olmak üzere arkadaşlar. Bu parabolün denklemi y eşittir fx fonksiyonunun denklemi eksi x kare bölü 450 artı 2x bölü 15 şeklinde modelleniyor. Birinci sorumuz, tankın attığı top mermisi kaç kilometre uzağa düşer? Bizim tankımız arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla orijinden geçiyor ve gidip düştüğü bir nokta var. İşte bu noktanın orijine olan uzaklığı bizden isteniyor ki bu adamın cevabı aslında x eksenini kestiği ikinci nokta oluyor. Yani bu adam kim? Bizim denklemimizin kökü. Şimdi biz burada neyi bulacağız? Kökü bulacağız. Elimizdeki denklem eksi x kare bölü 450 artı 2x bölü 15 ifadesini sıfıra eşitleyip kökleri bulacağız. Denklemin tamamını 450 ile genişletelim. 2 çarpı 450 bölü 15 30 çarpı x eşittir 0. Yani eksi x kare artı 60x eşittir 0. Ve biz buraya eksi x parantezini aldığımızda cevabımız x eksi 60 şeklinde çarpanlarına ayrılır denklemimiz. Birinci kök 0, ikinci kök 60. Yani demiştik zaten parabolün orijinden geçtiği belliydi. Yani köklerden bir tanesinin 0 olduğu belliydi. Biz diğer kökün peşindeydik. Bu da 60 geldi. Yani gidecek olduğu en uzak mesafe 60 kilometre iyiymiş arkadaşlar. İkinci sorumuz için burayı silelim. Peki top mermisinin hedefi vurabilmesi için en çok kaç metre yüksekliğindeki bir tepeyi aşması gerektiğini bulunuz. Yani buradaki ifademiz de aslında parabolün tepe noktasının ordinatı bizden isteniyor. Tepe noktasının apsisi kökler toplamının yarısı. Yani köklerin orta noktası. Köklerimiz 0 ve 60, orta noktası 30. Denklemde x'lerini 30 yazdığımızda da ordinatı bulacağız. Peki yazalım. Eksi 30'un karesi bölü 450 artı 2 çarpı 30 bölü 15. 30 bu. Eksi 2 artı 4 sonucundan 2 sonucunu buluruz. Yani en fazla yükseleceği mesafe 2 kilometreymiş arkadaşlar topumuzun.
Evet, parabolle doğrumuzun kesişme noktaları K ve M'dir. Elimizde bir parabol var. Parabol doğru, bunlar kesişti. Bu kesiştiği noktaların bir tanesi K'ymış, bir tanesi M'ymiş. Bize deniliyor ki KM doğru parçasının orta noktasının apsisi, şuradaki tam orta noktanın apsisi arkadaşlar eksi 3 olduğuna göre parabolün tepe noktasının doğruya olan uzaklığını bulunuz. Şimdi birinci buluşma noktasına x1, ikinci buluşma noktasına x2 diyelim. Arkadaşlar tam orta nokta olduğu için eksi 3 noktası, eksi 3 apsisi, eksi 3, x1 ve x2'nin aritmetik ortalamasıdır. Yani buradan x1 ve artı x2'ye eksi 6 olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 6. X1 ve x2 dediğimiz adam da kim? Parabol denklemimizle doğru denklemimizin ortak çözümünde bulacağımız denklemin kökleri toplamı arkadaşlar. Yani şimdi parabol denklemimiz olan 2m eksi 2m eksi 1 x kare artı 2m artı 1x, bunu 2'yi paranteze dağıtalım arkadaşlar. 2mx artı 2x diyelim. Artı 3 bu parabol denklemimiz. Bunu eşitliyoruz. Neye? Doğru denklemimize eşitleyeceğiz. Doğru denklemimiz mx eksi 3x eksi 2. İşte bu eşitlik denkleminin kökleri olan x1 ve x2'nin toplamı eksi 6'ymış. Burada bunu söyledik biz. Bu denklemi düzenleyelim. X karenin katsayısı değişmez. 2m eksi 1 x kare. Mx 2mx'in yanına geçerken 1mx kaldı. Eksiye döndü çünkü bu adam. Ve eksi 3x eşitliğin sonuna geçerken artı 3x oldu. 2x bizi bekliyordu, artı 5x. Eksi 2 3'ün yanına gitti. 5 oldu. Eşittir 0. Ve bu denklemin kökler toplamı eksi 6. Kök toplam demek eksi b bölü a demek eksi b. B dediğimiz şey x'in katsayısı. Burada mx artı 5x'i x parantezine aldığımızda ne olacak? Şöyle yazacağız. M artı 5 çarpı x. Yani buradaki m artı 5 bizim b'miz oluyor. Eksi b bölü a 3m eksi 1. Denklemin kök toplam bağıntısı ve bu işlemin sonucu eksi 6 dedik. Buradan x'ler sadeleşsin. M artı 5 eşittir 12m eksi 6. Buradan 11m 11 buluruz. Yani m'miz 1'miş. Evet, şükür kavuşturana arkadaşlar denklemin sorumuzun bilinmeyen olan m'yi bulduk. Bizden istenen şey tepe noktasının, parabolün tepe noktasının doğruya olan uzaklığı. Şimdi m'yi 1 bulduk. Bu durumda her şeyi silelim buradaki. Çünkü burada bir şey kalmadı. M'miz 1'di arkadaşlar. Bunu parabol yerine yazıyorum. M yerine 1 yazdığımızda parabol denklemimiz x kare artı 4x artı 3.
Ve doğru denklemimiz de şu. M yerine 1 yazdığımızda y eşittir eksi 2x eksi 2. Hepsini solda buluşturalım. Y artı 2x artı 2 eşittir 0. Bu da bizim doğru denklemimiz. Bu beklesin. Şimdi parabolün tepe noktası R'miz eksi b bölü 2a'dan eksi 2. X'lerin eksi 2 yazdığımızda da eksi 2 yazıyorum. 4 eksi 8 artı 3. Buradan cevabımız eksi 1 bulunur. Tepe noktası bulundu. Tepe noktasının doğruya uzaklığı. Noktanın doğruya uzaklığı. Nasıl yapıyorduk biz bunu? Doğrumuzda x'lerine peşinde olduğumuz noktanın x'ini yazıyoruz. X'lerine eksi 2 yazdığımızda eksi 4. Y yerine noktamızın y'sini yazıyoruz. Eksi 1 artı 2. Buraya mutlak değer bölü doğrumuzun x ve y'lerinin katsayılarının kareleri toplamı. Y'nin katsayısı 1, x'in katsayısı 2, 2'nin karesi. Bunu da kök içine aldığımızda noktanın doğruya uzaklığı bağıntısı elde edilmiş oluyordu. Evet, payımız eksi 5, 2 daha eksi 3, mutlak değerden eksi 3, 3 diye çıktı. Bölü kök 5. Tabii kök 5. 3 bölü kök 5. Bunu da arkadaşlar kök 5 ile genişletirsek eğer 3 kök 5 bölü 5 sonucunu buluruz. Nerede var? D şıkkında mevcut. Evet, gx tek fonksiyonmuş. G eksi 5 7 eşit. F uzun bir denklem. F35'i bulunuz. Bunun için şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Denklemde verilen denklemde x'lerini 7 yazalım. X'lerini 7 yazdığımızda f'in yuvası 7 çarpı g eksi 7 oluyor. Eşittir 7'nin karesi yani 49 artı 5 çarpı g7 artı 8. G eksi 7 arkadaşlar 5'miş. Demek ki burası f'in içi 7 çarpı 5 35 oldu. Karşı taraf 49 8 daha 57, 57 artı 5 çarpı G7 şeklinde bizi bekliyor. Peki G7 neye eşit? Gx fonksiyonu tek fonksiyon. Tek fonksiyonun özelliği yuvadaki eksi yönünü alması. Yani aslında bu adam eksi G7'ye de eşit. Eksi G7 5'miş. Eksiyi burada karşıya attığımızda G7'nin sonucunu eksi 5 buluruz. Buranın cevabı eksi 5 bulundu. Öyleyse F35 de arkadaşlar 57 eksi 25 32 sonucuna döner. Evet, şekilde fx artı 2 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F0 artı f2 toplamını bulunuz. Fonksiyonumuzda arkadaşlar yuvanın 0 olması için burada f0 istiyoruz ya. Yuvanın 0 olması için x yerine ne yazmak gerekir? Eksi 2. X'i eksi 2 seçtiğimizde f işleminin sonucu arkadaşlar nereye gidiyormuş? 4'e gidiyormuş. Demek ki f0'ın sonucu 4'tür. Artı geçiyorum f2'ye. Şimdi yuvamızı 2 yapmak istiyoruz. Yuvamızı 2 yapmak için x yerine ne yazarız? 0 yazarız. X'i 0 seçtiğimizde cevap ne geliyor? Yine 0 geliyor. O halde toplamın sonucu 4 oldu.
Şekilde x eksi 0 ve D noktalarından geçen parabolün tepe noktası verilmiştir. AB nokta x olduğunu göre evet, dikdörtgen alanını bulunuz. Önce parabolün denklemini yazalım arkadaşlar. Tepe noktası bilinen parabol denklemi a çarpı x artı 3'ün karesi artı 15. A'yı bulmak için de x eksi 0 bilgisini kullanacağız. 0 eşittir a çarpı x yerine eksi 8 yazıyorum. Eksi 5 karesi 25 oldu. Artı 15 ve a sayısı buradan eksi 15 bölü 25 bulunur ki bununla 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman eksi 3 bölü 5 olduğunu görüyoruz. Yani parabolün denklemi bulundu. Peki bize ne lazım? Bize dikdörtgenin taban uzunluğu lazım. B noktası arkadaşlar, B noktasının apsisi eksi 3 değil mi? Çünkü tepe noktasından geliyor bu adam. D noktası aynı zamanda parabolün y eksenini kestiği noktanın tam karşılığı arkadaşlar. O halde buradaki uzunluklar birbirinin aynısıdır. Simetrik çünkü adamlar simetri ekseninin tam sağında ve solunda kalmış. BO uzunluğu 3 olduğuna göre AB uzunluğu da öyleyse arkadaşlar 3'tür. Ve biz parabol denklemimizde x yerine 0 yazdığımızda y eksenini kestiği noktayı buluruz. C'mizi buluruz. O da bizim parabolümüzün, dikdörtgenimizin pardon, yüksekliği oluyor. Dikdörtgenin taban uzunluğu 3. Yüksekliğini de ne için bulacağız? X yerine 0 yazdığımızda x eşit 0 için bulacağız yani. Denklemde x yerine 0 yazıyoruz. A çarpı yani eksi 3 bölü 5 çarpı 3'ün karesi 9 artı 15. Düzenleyelim. Eksi 27 bölü 5 artı 15. 75 eksi 27 daha 48 bölü 5. Bu da bizim arkadaşlar yüksekliğimiz. 48 bölü 5 ile taban uzunluğumuz olan 3'ün çarpımı 144 bölü 5 buradaki dikdörtgenin alanı oluyor. Peki Tevfik Bey evinin önündeki 6 dönümlük tarlanın bir kısmına görselde verildiği gibi dikdörtgen biçimindeki bir bahçe, geriye kalan kısmına ise daha sonra yerli hayvan sayısını artırmak için besihane inşa edecektir. Peki bahçenin alanı en fazla olacak şekilde elindeki 200 metre çiti evin önü hariç bahçenin 3 tarafında kullanan Tevfik Bey'in besihane için kaç metrekare yeri kalmıştır? Yani arkadaşlar çitimizi 1, 2, 3 bu 3 tane kenara kullanacağız. Karşılıklı kenar uzunluklarımızı A, A ve B diyelim. Karşılıklı olanlar eşit tabii ki. Ev kısmına çit çekmiyor. Ve tüm uzunluğumuz 2A ile B'nin toplamı yani çit uzunluğu oluyor ki bu 200'müş. Sonra bizden istenen şey de alanın en fazla olması. Alan demek A çarpı B demektir. Bunu konu anlatım kısmında sayılar konusunda anlattığımız yöntemle kısaca çözmüştüm. Şimdi burada da parabolle çözelim arkadaşlar. A çarpı B diyorum. B dediğimiz adam şurada yalnız kalsın. 200 eksi 2A diyelim. A çarpı 200 eksi 2A bu bizim neyimiz? Alanımız.
Ve biz bu alanın ne olmasını istiyoruz? En fazla olmasını. Burada bir parabol denklem var arkadaşlar. Parabol. A'yı paranteze dağıttığımız zaman eksi 2a kare artı 200 a. Bu parabolün en fazla çıkması için neyi bulmalıyız? Biz tepe noktasını bulacağız değil mi? R'miz tepe noktasının apsisi. Eksi b bölü 2a'dan b dediğimiz yerde 200 var. 2a, a dediğimiz yerde eksi var. Buranın cevabı ne geldi? 50 geldi. Yani a sayısı 50 olduğu zaman bu işlemin sonucu en büyük geliyormuş. A'mız 50 olduğu zaman cevap ne gelecek? Şuradan yapalım. A çarpı B'den bulmak şimdi daha kolay. A'mız 50 ise arkadaşlar B de buradan 100 bulunur. A çarpı B 50 çarpı 100 5000 metrekare. Bu bizim dikdörtgen şeklindeki tarlamızın alanının olabilecek en büyük değeri. 5000 metrekare. Tamamı 6 dönümdü. 6 dönüm demek arkadaşlar 6000 metrekare demektir. Bir dönüm 1000 metrekaredir arkadaşlar. 6 dönümde 6000 metrekaredir. Biz bunun 5000'le bahçe için kullandık. O halde 1000 dönüm ya da bir dönüm veya 1000 metrekare. Bize kaç metrekare soruyor? 1000 metrekaresi de besihane için kalmıştır. Fonksiyon grafiği verildi. AO uzunluğuna 3K dediğimizde OB uzunluğu 4K'ymış. Yani burası 3K iken AB uzunluğu 4K. Bu durumda A noktası eksi 3K ise B noktası 4K'dır ve bunlar bizim kökümüzdür aynı zamanda. Evet, M değerini bulunuz. Öncelikle kök toplamını bulalım. Buradan iki tane kökün toplamı K gelir. Köklerin toplamı eksi B bölü A'dan 2 olduğunu denklemde görüyoruz. K'mız 2 ise bu denklemin kökleri arkadaşlar burası 8 noktası, diğer kökümüz eksi 6'dır. Sonra bitti. Kökler çarpımı eksi 48. Demek ki sabitimiz eksi 48. Çünkü kök çarpımı C bölü A'dan hızlıca bulunur değil mi? Ya da isterseniz x yerine 8 yazın 0 eşleyin. Veya x yerine eksi 6 yazın 0 eşleyin. Hepsinde m'yi bulacaksınız. Parabolün eksenleri kestiği noktaları bulunuz. Bir tanesi 8'e 0, bir tanesi eksi 6'ya 0. Çünkü köklerimiz de bunlar. Bir de x yerine 0 yazdığımızda cevap m geliyor. Yani eksi 48 geliyor. 0 eksi 48. Bu da y eksenini kestiği nokta. Fx fonksiyonunun alabileceği en küçük değer tepe noktasını bulun dedi. Tepe noktasının apsisi kökler toplamının yarısı, topla 2 2'ye böl 1. Yani tepe noktası 1 apsisi noktadan geliyormuş. X yerine denklemde 1 yazdığımızda da en küçük değerini bulacağız. Denklemde x yerine 1 yazıyorum. 1 eksi 2 eksi 48, yani burası da eksi 49 bulunur.
Aşağıdaki fonksiyonların eksenleri kestiği noktaları, simetri eksenlerin ve tepe noktalarının koordinatlarını bulunuz. Evet, öncelikle eksenleri kestiği nokta A'nın yani köklerini bulacağız arkadaşlar. Bu denklemi 5 parantezine alalım yazarken 5 parantezinde x kare eksi 2x eksi 3 oluyor. Biz bunu 0 eşlediğimizde x eksenini kestiği noktaları buluruz. Bu adam x eksi 3 x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Ve buradan 3 ve eksi 1 bu denklemin kökü. Yani 3'e 0 ve eksi 1'e 0 noktaları bu adamın x eksenini kestiği noktalar oluyor. Tabi 5'i yok saydım çünkü her taraf 5'e böldüğümüzde bu adam katsayı gitmiş oluyor. Şimdi denklemde x yerine 0 yazalım arkadaşlar. 0 eksi 15 bu da grafiğimizin y eksenini kestiği nokta. Peki B şıkkına geçiyorum. Bu adamın şimdi eksenleri kestiği nokta için bir de simetri ekseni vardı değil mi arkadaşlar? Özür, simetri ekseni R'miz eksi b bölü 2a'dan eksi b bölü 2a formülünden 1 bulunur. Adamın tepe noktası yani simetri ekseni 1, tepe noktasının apsisi 1. Şimdi x yerine 1 yazdığımızda da k'sını bulacağız. X yerine 1 yazıyorum. 5 eksi 10 eksi 15 eksi 20 oluyor. Bu da tepe noktamız. Şimdi bir alttakine geçelim. B şıkkının x eksenini kestiği nokta. Denklem eksi 2 parantezini alıyorum arkadaşlar. X kare artı 4x artı 4 oldu. Bunu 0 eşlediğimizde katsayımız gitti. Ve bu adam x artı 2'nin kare açılımı. Evet, denklem bir tam kare geldi. Tam kare ise bu denklem x eksenine teğet demektir. X eksenine teğet olduğu noktada eksi 2 noktasıymış. O halde x eksenine eksi 2'ye 0'da temas ediyor. Ve x'e 0 dediğimizde de x'e 0 yazdığımızda da 0 eksi 8 noktası da denklemin y eksenini kestiği nokta. Güzel, tepe noktası. Tepe noktası arkadaşlar tam karelerde denklemin içini kim 0 yapıyorsa veya x eksenine teğet ise x eksenine teğet olduğu nokta denklemin aynı zamanda tepe noktası oluyordu. Hiç uzatmayalım. Önüne t yazalım. Bu bizim tepe noktamız. Eksi 2 bizim simetri eksenimiz değil mi? Tepe noktasının apsisi demek simetri ekseni demekti. Bu da çözüldü. Ve geçiyoruz 3. öncüle. Bu adamın x eksenini kestiği nokta demek. Çarpanlarını ayıralım. X eksi 3, x artı 2 diye çarpanlarını ayrıldı. 0 eşliyoruz. Buradan birinci kökümüz 3, ikinci kök eksi 2 geliyor. Yani 3'e 0 ve eksi 2'ye 0 noktaları x eksenini kestiği noktalar. Denklemde x yerine 0 yazdığımızda 0 eksi 6 geliyor. Bu da y eksenini kestiği nokta. Simetri eksenimiz yani r'miz eksi b bölü 2 a'dan 1 bölü 2. Şimdi x yerine 1 bölü 2 yazdığımızda da k'yı bulacağız. Yani 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 2 eksi 6. Bu işlemin sonucu da bizim tepe noktamızın ordinatı. Bunun sonucu bulmakla şimdi vakit harcamayalım. Video daha fazla uzamasın derken burada Tekrar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kaç soru çözdüğünüzü yorumlarda belirtirseniz eğer durumumuzu az çok ben de anlamış olurum. Diğer videoda görüşmek üzere.